Sosyal mesafeli oturuyoruz arkadaşlar. Bakınız. Burada üzgün bir Cemoş. Koronasın. Cem'in ruhu bile duymadı beni. Eski sevgili muafsın. Beni artık takar mısın Cemoş? <laughs> Salak. Eski sevgili muafsın. Beni artık takar mısın Cemoş?
Ha Ceren konusu. Ceren'le yıllar önce Bursa'da karşılaştık. Hatta ben değil, Yaren'in babası. Ceren orada bize yalan konuştu. Ben hayatımda bana yalan konuşan kim olursa olsun tek yalanına insan silerim. Ceren de yalan konuştuğu için ben Ceren'i sevmiyorum. Ben bir anneyim. Kızıma zarar verecek hiç kimseyi sevmiyorum arkadaş, bu kadar basit. Linçlemek istiyorsunuz, buyurun beni linçleyin. Hiç umurumda değil. Duyma sözlerle oralarda klavye
Dayanamam ben bu son gidişine, alışamadım sensizliğe. Garip olurum hazan geceleri.
Gerekirse e, Özlem ablayla da konuşabiliriz zaten biz özel olarak. Çünkü bir annenin asla beni yanlış anlamasını istemem. Ama benim kırıldığım nokta bu olay bir yıl önce gün yüzüne getirilmedi ve şu anda konuşuluyor. Bu gerçekten benim kırıldığım olay. Çünkü yani benim annem de bunları görüyor. Sonuçta herkesin annesi var, herkesin ailesi var. Ona bakılırsa benim de sadece annem var ve beni takip ediyor. Ben İstanbul'a kendi ayaklarımın üstünde, kendi ayaklarımın üstünde dururum diye geldim. Ve annemin yüzünü kara çıkartamam. Böyle bir şey var. Annem de benim her olayımdan mesela haberdar. Annem beni arıyor, bu olmuş, şu olmuş falan filan. Ben de gerçekten çok üzülüyorum ve geçen annem hasta olmuş, hasta hasta bu olayları gördü. Ee, hatta şey ya, Özlem ablanın biraz yani moralinin kötü olduğu, Mustafa teşekkür ederim, moralinin kötü olduğu, ağladığı bir yayın gördüm sanırım. O kadar üzüldüm ki. Eğer seni üzecek bir şey yaptıysam Özlem ablacığım gerçekten e, çok özür dilerim. Ama bunlar e, çok özür dilerim. Ama bunlar bir yıl önce yaşanmış olaylar. Beni yanlış anlamanı istemem. Ben de kendi arkadaşımı korumak için böyle bir şey yaptım diyebilirim.
Çünkü Yaren, Yaren'i ben gerçekten kardeşim olarak gördüm. Ee, Yaren benim gerçekten kardeşimdi. Ben bugüne kadar kardeşim dediğim bir kişi ol- oldu. Yani gerçekten o da Yaren'di. Ha, yaşananlar bitti. Çok teşekkür ederim hediyeler için. İsimlerinizi okuyamıyorum ama yaşananlar bitti. Olan oldu falan filan. Ama hala bende yeri ayrı. Hala e, sizin de yeriniz bende ayrı. Çünkü benim kardeşim gibi görebileceğim e, bir kızı dünyaya getirmişsiniz. Gerçekten teşekkür ederim. Arkadaşlar bu arada çok teşekkür ederim hediyeler için. Arkadaşlar bu arada gidip ona buna kötü yorum yapmanızı gerçekten istemiyorum. Birazcık da olsa bizi sev- beni seviyorsanız gerçekten istemiyorum. Seviyorsanız gerçekten istemiyorum. Sushi soruyor. Gerçekten kimse kimseye linç atılmasın. Herkesin psikolojik durumları kötü olabilir. Başka olayları olabilir hayatında. Yani sizi biz gerçekten çok seviyoruz. Özellikle ben gerçekten sizleri çok seviyorum. beş milyon videomu bile şimdiden hazırladım. Hemen beş milyon olalım da o videoyu yayınlayayım. Öyle bakıyorum. Sizi gerçekten çok seviyorum. Siz benim en büyük desteğimsiniz. Yere düştüğümde beni kaldıran... Ne bu? Görkemli şato geldi Bostan. Bostan geldi. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Çok teşekkürler. <clears throat> Siz benim e, en büyük desteğimsiniz. Ya bu arada hediye geldi. Yani böyle çok wow diye teşekkür edemedim. Çünkü kafedeyim hemen. Hani size bugün yayın açamayacağım çünkü. Yani geç saatte kalkarız buradan diye düşünüyorum. Sizi bir görüp çıkmak için hemen açtım. Olayları çünkü yanlış anlamanızı istemiyorum. Beni yanlış anlamanızı düşünüyorum. Sizi bir görüp çıkmak için hemen açtım. Olayları çünkü yanlış anlamanızı istemiyorum. Beni yanlış anlamanızı kesinlikle istemiyorum. Şöyle e, bazen insan çok sevdiği için bazı yanlışları yapabilir veya arkadaşlarını korumak için. Ama önceki konuştuklarım da umarım ekran görüntüsü alınmıştır, paylaşılmıştır. Kimsenin üzülmesini istemiyorum. Herkesin, herkesin kendine göre haklı sebepleri var. Herkes kendine göre haklı. Yani iletişimsizlikten olan bir mevzu olabilir. Ee, böyle şeyler olabilir. Ama sizden tek bir ricam var. Sizleri ben gerçekten çok seviyorum. Kendim için söylemiyorum bunu. Kendim için söylemiyorum bunu. Kimseye lütfen, özellikle C Y F C, sizi çok seviyorum. Ve ben ne dersem de e, sözüme güveneceğinizi ve onu uygulayacağınızı aslında eminim. Çünkü sizin kalbinizi biliyorum. Sizin ne kadar iyi insanlar olduğunuzu biliyorum. E, lütfen
Önce şöyle bir şey diyeyim. Benim annem dün bir yayın açmış. Yayında da e, evle ilgili konuşulmuş başta. Çünkü biliyorsunuz e, bir tane kendini magazinci sanan ve aslında bir ruh hastası olan bir kızın söylediği birçok şeye herkes şu anda inanıyor. Ve annem de bu duruma normal olarak sinirleniyor. Kimin annesi olsa o da sinirleniyor normal olarak. Neyse bir dakika şunu giyeyim. Ondan sonra arkadaşlar Ben sizi özledim arkadaşlar ama neyse anlatayım. Kolum da çok acıyor. Ee, annemin dün bu anlattığı konu dışında Ceren'le ilgili bir şey anlatmış. Sonrasında sanırım Ceren yayın, yayın, bir yayın açmış. Ondan sonra Ceren yayını açtıktan sonra
Kimin annesi olsa aynı şeyi yapar. Kimin annesi olsa aynı şeyi yapar. Senin annen seni savunmayacak mı? Bir düşün. Bir düşün. Benim annem her şeyi birinci ağızdan bildiği için, benim ağzımdan bildiği için tabii ki de geldiği zaman konuşur. Çünkü benim annem sosyal medyayı aktif kullanan bir kadın. Benim annem benim ne yaşadığımı biliyor. En iyisini biliyor. Her şeyi o biliyor sonuç olarak. Ben o zaman ilk e, bizim Ceren'le aramızda küstüğümüz dönemde benim ne yaşadığımı o kadın biliyor. Evet, size belki kolay geliyor olabilir. Çünkü ben e, Ceren'le ilk tanıştığımda Bursa'daki hiçbir insan onu sevmiyordu. Ama ben Ceren'in samimiyetine inandığım için, onu sevdiğim için birçok insanla konuşmamı kestim. Benim Ceren'den başka arkadaşım yoktu Bursa'dayken. Ben bunları geçip de kimseye. Ve hani bizim o zamanki arkadaşlığımız da doğru düzgün bir arkadaşlık değildi. Evet, ikimizin de hataları var. İkimizin de hataları vardı zaten. Biz geçen gün de Ceren'le konuştuk yüz yüze. Yani yansıtılmayan şeyler var buraya. Çünkü gerek yok yansıtılmasına. İlk tanıştığımızda e, benim o zaman TikTok'a tam başlamadığım dönem işte çok eski bir, bir şeydi. Bir arkadaşıyla konuşmalarını okudum. Sonrasında telefonu benim elimde, telefonum olmadığı için. Ee, arkadaşlar vallahi yani bazen size bunu söylemek istemiyorum. Birazdan söyleyeceğim. Çünkü
falandı. Biz gittiğimizde benim telefonum olmadığı için Ceren'i arıyorlar. Ceren'in telefonuna da ulaşılmıyor. Yani başka numara verdikleri için. Annem bana o gün yine iki üç gün boyunca ulaşamadı. Bakın bu benim hatam. Ben bunda kesinlikle bir şey demiyorum. Benim tabii ki de e,
Annemin e, sinirlendiği nokta bu. Bakın tekrar söylüyorum. Aralarında böyle bir mevzu geçtiği için, problem geçtiği için sonrasında zaten sinirliydi kadın. Bakın ben bana bile bağırdı. Ben hiçbir şeyle, hiçbir şekilde bir şey demedim. Normalde ben yayın falan da açmayacaktım. Ben buraya tatile kafa dinlemeye geldim. Ben karantinaya girdiğimde benim yanımda tek bir Allah'ın kulu yoktu. Ben orada ne yaşadım bir ben bir Allah bilir. Bir de yanındaki Cansu diye bir arkadaşım vardı, o bilir. O da aynı şekilde benim yaşadığım şeyleri yaşadı. Ben orada ölüyordum ya, ben bunu anlattım size. Herhangi biri benim yanımda değildi. O kızdan başka.
Şu anda birçok şeyi kafamdan atmak için geldim tatile. Dün yaptığım iş yerinde açıp yayını sizinle konuştum. Abi hani ben bazen anlatamıyorum. Gerçekten.
Haber vermem lazımdı. Geçen sene e, şöyle bir şey vardı. Benim telefonum olmadığı için ben ailemle o zaman sorunlarım vardı. Sorun yaşıyordum, problem yaşıyordum. E, bunun birçoğunu da Ceren biliyor zaten. E, annemin sinirlendiği konuşuyor. Beni bulamadığı için ve Ceren'in benim numaram diye verdiği numarada başkası çıktığı için ve annem ben o gün yokken beni gerçekten öldüğümü düşünüp İstanbul'da morg morg beni gezmiş, beni aramış. Şimdi şöyle, benim annem, ben bunu hiçbir zaman söylemedim. Annem dün yayında söylediği için söylüyorum. Benim annem kalp hastası. Benim annemin daha birçok hastalığı var. Ve e, <clears throat> ondan sonra takip ediyor, biliyor her şeyi. Sonrasında hani, e, beni aradı, dedi ki hani yayın açıp bunun böyle olduğunu söyleyeceğim dedi. Sinirlenmişti yayında normal olarak. Çünkü hani bu aslında bir kadının namusuna laf atmak. Hani bir erkeğin bir parasıyla hayat sürmüyor. Öyle bir şey yok yani. Bu çok kötü, çok yanlış bir itham. Her neyse, annem bu konu için hem üzüldü ve sinirlenmişti. Sonrasında yayın açın, açtığında anlatmış. Hani evin beraber tutulduğunu, parasının beraber verildiğini. Her şeyi anlatmış. Sonrasında e, Ceren hakkında çok fazla şey sorulmuş. O sırada da Ceren e, ile ilgili bir bazı şeyler söylemiş. Şöyle arkadaşlar, hani benim size sabah da anlattığım gibi benim e, Ceren sohbet ettim, muhabbet ettim. Hani onun öyle bir şey demem, demesi olmaz. Çünkü ben hani annesiyle hep muhabbet etmişimdir, sohbet etmişimdir. Hani birbirimizi de tanırız. Beni bilir, tavrımı bilir, şeklimi bilir. Ama benim annemle Ceren hiçbir zaman yüz yüze gelmediler. Hiçbir zaman konuşmadılar. Hani buluşmadılar ya da herhangi bir şekilde sadece bir kez gördü, bitti o kadar. Ve benim hani Ceren'le küs olduğumuz zamanlarda, hani aramızın kötü olduğu zamanlarda, benim üzgün olduğum zamanlarda gördüğü için normal olarak hani o da üzülmüştü bu durum hakkında. Ben ona anlatmıştım ama yani sonuç olarak Ceren'i tanımadığı için bu şekilde konuşuyordu, konuşmuştu. Onun için zaten o da üzgün, yani az çok biliyorsunuzdur çünkü kimin annesi kızını savunmaz. Her neyse, e, bu olay da böyle. Biz zaten e, Ceren'le konuştuk.
Böyle biz zaten e, Ceren'le konuştuk. Sorunlarımızı hallettik. Yani bu, saat, bu saatten sonra konuşulan kötü bir şey bizim arkadaşlarımız dediler. E, yani bundan sonra kötü bir şey yok. Yani aklınızda kalmasın. Olan olaylar böyle. Böyle bir açıklama yaptım. Çünkü olayın hani iki üç gün sonrasını beklemek istemedim. Her
Şu telefondan ulaş deseydiler ben bugün ne ona ne de annesine kırılmazdım, kırgın olmazdım bu kadar. Çünkü ben benim evime hangi arkadaşı geldiyse ki ben benim evime hangi arkadaşı geldiyse ilk önce ailesinin haberi var mıdır yok mudur? Telefonunu alırım, konuşurum. Çocuğunuz bende önce Allah'a sonra bana emanet deyip ondan sonra bir şeyler yaparım. Ceren fanlarına da hiçbir şey demiyorum. Hiç kimseye hiçbir şey demiyorum. Ben Yaradan'a bıraktım herkesi. Dediğim gibi Yaren o konuda masum değil ama Ceren hiç değil. Ee, Yaren'le Ceren'in arasındaki sıkıntı beni hiç ilgilendirmiyor. Ben bana yapılan yanlışa bakıyorum. Ben o zamanlar neler yaşadığımı çok iyi biliyorum. Çocuklar sadece bakın kimseyi kırmak istemiyorum ama
Acilin önündeyim. Ve Özlem ablayla beraberim. Ben e, geçen yayında konuştum ya size. Bir annenin ahını alıyorsunuz diye. <clears throat> Ya ben şu an küfür etmek istiyorum. Edemiyorum, tamam mı? Şu an yürüyemiyor bile. O derece fenalaştı Özlem abla. Ve apar topar biz de acile geldik Kadıköy'de. Umarım mutlusunuzdur. Umarım, umarım harika hissediyorsunuzdur kendinizi. Tamam mı? Allah e, Özlem ablayı bu hale getirenlerin belasını versin. Şu an büyük ihtimal zaten sabaha kadar biz hastanede kalacağız. Çünkü Hastaneye girdiğimiz an ayakta zor duruyordu. Bayılacaktı az kalsın. Ve oturttuk yani Özlem ablayı. Hani yürüyemiyor bile. Bu evet Yaren'in annesi arkadaşlar. Özlem ablayı tanımıyorsunuz galiba. Ya ben o ara Özlem ablanın yanında olmasaydım ne olacaktı? Ha? Bu sefer ne olacaktı? Bunu da bir düşünün. Yaren yolda şu an İstanbul'a geliyor.
Yanlış konuşmuş. Yanlış yani. Çünkü bir tarafta hani öyle diyen birisi var. Bir tarafta da kalkıp da o yine gelsin ben onun en sevdiği yemeği yaparım diyen bir insan var. Ee, ben Yaren'i de seviyorum. Gerçekten çok seviyorum Yaren'i de. Ceren'i de çok seviyorum. Ama bir iletişim kopukluğu olmuş demek ki. Dünkü o yayında söylenen laf biraz yanlış bir laftı. Eminim ki zaten Yaren de bunu tasdik etmiyordur. Cellat Eda'nın her zaman yanındayım dedi. Ben de her zaman onun
Çıkmadı diye ben de açıp yerini sallayamazdım, bu şekilde söylemezdim. Sonra prim derlerdi diye. Böyle biliyordum aslında böyle bir şey olduğunu. Ama yani Yaren annesi o bir anne. Eğer kimin hakkında, Ceren hakkında da benim hakkımda da ne konuşsa kadının bir bildiği vardır. Arif'cim teşekkür ederim asa için. Her anne bir şeyleri bilir. Her anne de doğru konuşur. Kimsenin annesinin iftiracı bir insan olduğunu düşünmem. Bence annesi gayet iyi konuşmuş. Kimseyi aşağılamadan konuşmuş.
Aşkım bence bu da sana ders olsun. Bir daha kimseyi kurtarmak için, insanların açığını gizlemek için kalkıp da kimseye koruma. Yalan söylemek zorunda da kalma. Bu bence herkese ders olsun. Muhtemelen çevrenizde ailelerinden habersiz bir şeyler yapanlar vardır. Korumaya kalkmayın. Uzaklaşın. Yoksa kötü siz oluyorsunuz. Aynısını daha beterini ben yaşadım. Gözümün içine baka baka benim çok yakın bir arkadaşım hiç beni korumaya bile kalkmadı. Karşı taraf onun yüzünden beni kötü bildiği halde. Yaşadım yani, biliyorum.
Ne diyeyim ki, gerçekten saygım sonsuz ama gerçeklerde e, böyle değil.
Olayları hayretle izliyoruz.
Oysa ki benim annem o kadar yanlışı görüp bilmesine rağmen ben gelsin ona en sevdiği yemeği yaparım demişti.
Ki küsken değil mi?
Hayat.
Gözlerim yaş değil seninle dolsa. Bugünüme dair hep seni okudum. Yarınıma naziren hep yine olurum. Bugün yine başımı belaya soktum. Olsun varsın belalın olurum. Yetmez mi değmez mi boynun bükülmez mi? İçindeki inat keçi.
Hadi hop, give me five. Küresel dünya, küresel life. Kes raconunu Amerikan havası. Sokak arası mafyası, fight is fight. Hayt bire var mı yan bakan? Delikanlılık öldü mü? İmajine.
Her şey yolunda gibi gözüküyor oradan. Bıraktım zamana, geride kalana dayana dayana bittim çoktan. Dedim ki vardın yaramı.
Aşktan korkan. Saklamaz beni öteden beri, mumlama mumlama Hindistan.
Gidene dur diyemem, giden gider zaten. Sevene sevme demem, seven sever zaten. Gidene dur diyemem, giden gider zaten.
Hayat korkutmaz beni, yanımda sen varsın. Düşersem sen kaldırırsın, ağlasam ilk sen duyarsın. Sarılıp sarmalar düşlerden uyanmayız. Sıkılırsak saçmalar, kimseden utanmayız.